Geldi pezevenk.
Şimdi ben onu yakalamak zorunda mıyım?
Bakalım ne çıkıyor?
Pikachu.
Zaten Caterpie, Pikachu ya da Weedle üçlüsünden bir şansın var.
Neyse, Butterfree iyidir.
Hani Caterpie'ydi. Butterfree iyidir. Kullanırsın. Çabuk şey yapar. Hani ama yeter ki öldürme.
Bubble yapsam ölmez.
Bubble yaparsan ölür. Tackle yap.
Peki.
Abi niye bu kadar inatla bubble yapmak istiyorsun? <laughs> Bubble yapayım.
Seviyorum.
Tamam yapacağım, merak etme. <laughs> Bravo. Tackle'ı kaçırdı. String shot. Ya bubble yapsan çok riskli ya. Hani special defansı az olabilir Caterpie'nin.
Hmm.
Ölebilir direkt yani.
Bir de Special Defense var değil mi?
Atak var, defans var. Special atak var, special defans var.
Hmm.
Speed ve can var bir de. Şey olarak. İstatistiği olarak bir Pokemon'un. Ha bu arada şeyi de söyleyeyim. Sana bazen şey oluyor. Mesela şehirlerde Pokemon veriliyor. Ee, o şehirde de mesela bir Pokemon hakkı var. Eğer aynı şehirde iki tane Pokemon alıyorsan aldığın ikinciyi salmak durumundasın.
Hmm.
Yani mesela yanlış hatırlamıyorsam şeylerin ikisini de aynı şehirde buluyorsun. Eevee ve Lapras'ın. Yani birini seçeceksin.
Aa, Lapras ya. Ama iyi de iyidir.
Eevee çok kullanışlıdır ama. Özellikle Jolteon.
Hmm.
Caterpie. Ne koyacaksın Caterpie'nin adını? Mahmut. Ba Ba- Abi hayır.
Banal Beat.
<laughs> Bana ciddi misin? Bana Anal Banal Bead oldu bir de. Banal Beast.
Olmadı lan.
Oğlum düzgün bir isim koy ya şuna.
Aa, ne koyayım lan?
Tırtıl. Bilmem ne koyacaksın adını?
<laughs> Bunu da Butterfree mi koysam?
Hayır. <laughs> Ve şimdi kebelek koy.
Can't believe it's not butter.
Kebelek koy.
K E Tamam.
Bu kadar uğraşmayan bir insan görmedim. Bari şey koysaydın. Abone ismi koysaydın.
Hayır.
Niye hayır?
Şunu alayım mı lan?
Al. Niye almıyorsun? Şunu alayım mı lan diye soruyor bir de.
Ee, kaçayım değil mi? Kaçayım.
Yo savaş.
Niye?
Yani Weedle tehlikeli aslında da yok ya alırsın. Poison'da ölmeden şeye koşman lazım.
Eh, Bubble.
Al yaşasın. Mutlu oldun mu?
Evet.
Kritik vurdu bak.
Yalnız o kadar vurmana rağmen crit vurması hoş değil. Neyse. Yani şey, o hasarın crit olması.
Değil mi?
Aynen. Az yani.
Ha.
Ah, haydi bakalım.
Ha.
Oo!
Ha.
Kaç kaç kaç, hiç vakit kaybetme derim.
Tamam, öldü zaten.
Ve atmasaydın iyiydi. Şimdi e, direkt şeye koşsan, ha bak şimdi burada vakit kaybettin işte.
O benden önce şey yaptı. E, kaçıyorum.
Kaç. Değmez ya. Direkt koş şeye, Poke Center'a.
E, o kadar kalmıştı. Ama ölür.
Ölür mü? Biraz yürü.
Risk mi alacağım oğlum?
Antidot kullanmana değmez ya. Ne bileyim.
Squirtle lan.
Tamam, sen bilirsin.
Değmez diyor.
<laughs> Squirtle lan. Ya aynen, o konuda da haklısın. Hani şu şeyinde E, şimdi değil canım, potion da harc...
Potion bile kullanırım. Şimdi gider alırım işte.
Oğlum paran çok az.
Ya para dediğin nedir ya? Al para gelecek şimdi. Heh.
Pokemon evreninde biri sizi gördüğü zaman eğer antrenörse savaşmak durumundasınız.
Dejavu.
Böyle de bir şey var. Al level altı bir hadi bakalım. Seni seçtim Squirtle.
Bubble.
Ama hayvana köpük atarak zarar veriyorsun ya, baloncuk atıyorsun yani.
Ya. Tackle. Tackle tackle. Tickle tickle.
Tackle bak daha çok vuruyor gibi.
Daha çok vurdu evet.
Çünkü şeyin defansı daha azdır. Special defansı daha yüksektir.
Neyse poison kullanacak diye biraz korktum.
<laughs> Şeyde o zaman bayağı sıkıntı yaşayacaksın. Ee, Poison Gym'inde. Ninjalar var ya.
Aa evet doğru.
Koga. Yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru doğru.
Ve şeyi kullanıyor adam.
sekiz.
Pokemon tarihindeki en iğrenç ve overpowered taktiği kullanıyor herif.
Ne?
Ki o kadar iğrenç bir taktik ki şey oyundan çıkarmadılar oyunun yapımcıları fakat e, competitive Pokemon'da, yani nedir hani rekabet Pokemon'da şeyde turnuvalarda falan kullanmak yasak bunu.
Ne taktiği o?
Abi Muk şey yapıyor.
Hmm.
Toksik artı minimize. Toksik şöyle bir şey. Karşı tarafı zehirliyor. Fakat bu zehir ilk başta çok şey başlayıp e, çok güçsüz başlayıp tur geçtikçe çok artıyor şeyi.
Hmm.
Adam her tur minimize yapıyor. Minimize de şeyi düşürüyor. Karşı tarafın seni vurma olasılığını düşürüyor.
Ya bunu bir de şeyle düşün. Hani altılı Pokemon'lu bir kavgada düşün. Adam şey yapıyor mesela ilk Pokemon'u öldürdüğünde zaten Minimize'ını full, fulllemiş oluyor.
Hı hı.
Anladın mı?
İyiymiş.
Şeyi direkt toksiği basıyor ondan sonra. Her şey iyi değil. Çok iğrenç bir şey.
Yani hayır, sen kullansan iyi olacak ama.
Tabii canım mesela Grimer yakalasan rahatsın.
Geri iniyorum. Vaa,
Geri in canım Squirtle'a değmez. Ya da şey yap. Mesela şimdi burada öbürlerini kas birazcık.
diyorsun.
Aynen. Ya Nuzlocke'un da işte bu kötü yanı var. Şey yap. Bol bol şey yapman lazım.
Kasmak lazım.
Ee, kasman lazım. Bu kasmaları da şeyde yapacaksın. Hani bil- bayağı alt seviyelerde yapacaksın ki şey olmasın.
Lan.
Ee, <laughs> ölmesinler.
Kasma montajı. Eye of the Tiger. Ha.
Oğlum çok şey harcıyorsun. Ee, harcıyorsun itemleri.
Para.
Ya hani bir noktada şey olacak. Böyle poket topu alamayacak duruma geleceksin.
Bisikletimi satarım.
<laughs> Aa, olur satılmıyor. Key item o. <laughs> Bisikletini satılmıyor. Bisiklet de bir milyon poke lira ya.
Ha, niye öyle o?
Bedava alabiliyorsun çünkü.
Hey, what's that?
<laughs> Kepçük House Evolving.
Kepçük ağızlı. Kepçük ağızlı. Kepçük ağızlı evrim geçiriyor.
Kepçük ağzı da bu arada en kullanışlı Pokemon'lardan biri şu an. Hani kendini kanıtlamak için şey yapıyor. Elinden geleni yapıyor.
Aynen.
Baksana adam beş kere crit attı.
Harden.
Sev beni usta falan diye.
Ee, şeyi çıkarayım.
Z- zorlama oldu ama neyse.
Şunu.
O ölür be abi ya onu çıkarmasaydın.
Hayır, işime yarayacak.
Değiştir, değiştir. Değiştir. Oğlum değiştir. Değiştir.
Niye ölsün istiyorum belki.
Değiştir.
Bak işime yaradı.
Oğlum ölsün istiyorum olur mu ya? Sen gerçekten şeyi bilmiyorsun. İlerisini görmediğin için değerini bilmiyorsun.
Aha, öldü. Etiketim öldü.
Gerizekalı.
Niye yakalarız oğlum, ne var Allah Allah. Sanki çıkmayacak.
Yakalayamazsın. Ratata hakkın bitti.
Hadi ya. Neyse, zaten sevmiyordum.
E, yanında poket topu varsa bitti.
Zaten sevmiyordum.
Bravo. Abi bok yoluna gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ten ten tererere, tererere, terere, Neden?
Abi çok kötüsün ya. Oradan değil şeyden. Bilgisayara koyacağım, bilgisayardan açacağız sonra. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi şarkı söylüyor ya.
<laughs> Eee, Deposit Pokemon.
Aynen deposit.
Dererere, dererere.
No. Ha. Move Pokemon. Ha, o da olabilir.
Bir dakika.
<laughs>
Nereye koydum lan?
Bire koydun oğlum.
Ha.
Ha, dur. Ha. Sal gitsin. Bir vedalaşacağım. Bir şeyler söylemek istiyor musun?
Ee, bay bay.
<laughs> Fazla dramatikti.
Bak bay bay yazdı. Ha.
Öldü oğlum. Gömdün az önce onu oraya.
See ya.
<laughs>